Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın işte ödül töreninden oyunculardan muhteşem görüntüler geliyor arkadaşlar. İşte muhteşem paylaşımları sizlere aktarıyorum. Birbirinden harika yeni görüntüler geldi arkadaşlar. Güzel paylaşımlar, ödül töreninde neler yapılıyor arkadaşlar. Çıkışta da güzel görüntülerimiz gelecek. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yarın da güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz gelecek. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek Afra Saraçoğlu'nun ve dizinin Yalı Çapkını'nın ekibinin tüm gelişmelerinden işsiz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Birbirinden harika yeni paylaşımlarla, yeni görüntülerle tekrar sizlerin karşınızda yeni paylaşımları aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Afra, Afra Saraçoğlu'nun açıklaması gelirse arkadaşlar anında sizler için sunacağım ki sizler de tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Birkaç saat içinde tekrar karşılaşmak dileğiyle.